iki bin yirmide yüz otuz sekiz milyar lira ödenen faize iki bin yirmi bir yılı için yüz seksen milyar lira ayrılmıştır. Yatırıma ise sadece yüz üç milyar lira. Bakın buradaki görmüş olduğunuz tablo yıllara göre iktidarınızın bütçeden faize verdiği parayı net bir şekilde ortaya koyuyor. Ve AK Parti iktidarları tarihe faizci bir iktidar olarak geçecektir. İşte bunun için diyoruz ki bu bütçe vatandaşa hizmet değil, faiz lobisine, faiz baronlarına ve rantiyeye hizmet bütçesidir. Faize yüz seksen milyar lira verilen bu bütçe net olarak söylüyorum ki haram bir bütçedir. Bunları sadece sizi tenkit etmek için söylemiyorum. Bu faiz bütçesine karşı durmak bizim hem inancımızın hem de insanlığımızın bir gereğidir. Faize ayrılan paranın sadece yüzde üçü ile K Y K borçlarının tamamını silmemiz mümkündür. K Y K borçlusu genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Kaynaklar israfa, ranta ve faize gidiyor. Kadroya geçirilmeyi bekleyen taşeron işçilerimize, icralık olan çiftçilerimize, yük olarak görülen E Y T'lilere, kuru ekmeğin reva görüldüğü dar gelirli vatandaşlarımıza, atama bekleyen yüz binlerce genç arkadaşıma sesleniyorum. Bu bütçe ve bu kaynaklar faize, israfa ve ranta gidiyor. Dolayısıyla bu bütçe insanımızın değil, faizci kapitalist anlayışın öncelendiği bir bütçedir.